Ya her şeyi anladım mı? Bir şey anlamadım. Sarte'nin paraya sıkışması ne işinize yarayacak?
Anlarsın. Ya da ben bir gün anlatırım sana. Neyse, bak işimize dönelim. Bu. Kaç gün hazır olur mesela?
Vay güzelmiş. Kimin bu?
Yetenekli bir kızın. Soruma cevap vermedin.
Üç güne olur.
What? Üç gün. Hemen yarın, yarın, yarın.
Yuh.
Akşam çalışırsın, halledersin ya. Ne oldu? Ha? Bak ne kadar mutlu oluyorsun, öyle yüzün falan gülüyor yani.
Murat Bey arıyor.
Ciddi misin sen?
Evet, vallahi arıyor. Ne yapacağız?
Aç bakayım. Ya korkma, aç.
Alo.
Müsait misin?
Evet, hayırdır?
Neredesin?
Atölyedeyim.
Hah, ben de tam atölyenin önündeyim şu anda. Bir yanına geleyim de konuşalım.
Yapma. Ee, tamam, bekliyorum. Adam kapıdaymış, buraya geliyor.
Ne diyorsun sen ya? Arka kapı falan var mı burada?
Depo var.
Tamam bak, konuştuklarımızdan kesinlikle bahsetmiyorsun, tamam mı?
Tamam hadi çabuk olun, çıkın, adam geliyor. Çabuk. Murat Bey. Buyurun odaya geçin.
Buyursunlar.
Buyurun. Ee, size ne ikram edeyim, ne içersiniz?
Gerek yok. Aa, ben aslında bir şey sormak için uğradım ama... Ya şu sabah olan şey için kusura bakmayın.
Oldu işte, boş verin. Siz bunun için mi gelmiştiniz? Zahmet etmişsiniz.
Neden ödeme yapılmadığına dair beni haberdar etmediniz? Yani niye daha önce haberim olmadı?
Ben mi? Yani bilmem. Ne ima etmeye çalışıyorsunuz anlamadım Murat Bey.
Ben sadece bir şey sordum. Siz niye bu kadar telaş yaptınız ki?
Hayır, bir, bir, bir şey ima ediyormuşsunuz gibi geldi de bizde yanlış olmaz.
Anladım.
Başka bir şey yoksa benim çıkmam lazım. Müsaadenizle.
Tabii ki olur.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, bıyıklı. Hayırdır? Doyamadın çat kapı gelmelere bakıyorum.
Yok. Kurban olduğum bugün sana gelmedim. Haşmet dede çağırdı. O yüzden geldim.
Neden, ne alaka?
Vallahi bilmiyorum. Eve girince öğreniriz bence.
Mantıklı. Gir.
Emine. Bizim dizi başlamıştır. Babana söylesene. Belki açar.
Hmm, sen öyle zannet. Sevmiyor diziyi. Geçen hafta biraz açtım. Beş dakika bile izlemeden homurdanmaya başladı.
İyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Emine, Fatih'i de al da mutfağa geçin. Bir çay demleyin. Yanında da böyle börek, çörek falan bir şeyler edin. Hadi kızım. Misafir.
Tamam.
Sen ne oturdun öyle kadın kızı gibi? Geç bakayım mutfağa, yardım et onlara. Böyle şeyleri öğren. Yarın evine misafir geleceğiz da.
Tamam dede, sinirlenme, giderim.
Meraklıları gönderdiğimize göre yaklaş bakayım yanıma.
Buyur dedem.
Seninle mühim bir şey konuşacağım.
Can kulağıyla dinliyorum.
He. Şimdi malum ikimiz de izdivaç yapmak üzere olan delikanlılarız. Hani kader birliğimiz var. Ne oldu ula? Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi oldu?
Estağfurullah dedem. Yani şaşırdım biraz.
Ha.
Ayrıca Azime Hanım sizin teklifi kabul etti mi?
Yok, etmedi. Ben böyle kendi kendime gelin güvey oluyorum. Etti tabii. Niye toplandık buraya?
Evet, anladım.
Al bakayım şunu.
Ne bu?
Para.
Ya sessiz.
Bir şey duyabildin mi?
Hiçbir şey duyamıyorum şu anda.
Kız, bu babamın ne işi var Kerem'le?
Bu Haşmet dedenin işleri de hep bir muamma. Ya.
Kız, gel buraya yardım et bana. Kollarım düştü.
Azime Hanım'la ben bir kış tatili yapmak istiyoruz. İnşallah içimde kalanları yaşayacağım.
Balayı yani.
Şşş, he, balayı. Senden ricam bize işte böyle otel mi motel mi neyse onları ayarlama.
Ayarlamaz mıyım dedem? Ayarlarım tabii ya. Bak ne güzel bana da yol gösterdin. E İpek'le biz de geliriz.
He, Murat da Hayat'ı da alırız. Aslı da yavuk sesini alsın gelsin.
Tabii ya.
E, mutfaktaki garibanlar niye kalsın, onları da alırız böyle evcek hep beraber gideriz.
Evet dedem ne güzel olur da. Bu para yetmez ki.
Ulan saftorik. Sadece ben sevduğumla gideceğim. İkimiz. Siz başınızın çaresine bakın.
Tamam dedem ne kızıyorsun ya, anladım, iki kişi gideceksiniz.
Böyle bir suite olsun.
Ne olsun?
Mini suite.
Ya dedem ben sana en kral yeri ayarlayacağım ya, tamam.
Sana güveniyorum.
Ben de o iş.
Hadi bakalım.
Yatıyor musun? Ne okuyorsun?
Kitap.